Rabbi olan, kendisinden başka ilah olmayan Allah eksiklikten uzaktır. Her şeyden haberdardır. Geceyi gündüze, gündüzü geceye e, saran, e, her şeyi ilmiyle kuşatan elbette ki odur. Rabbimiz rahmetin içinde yaşasın ve sadece doğruyu konuşanlardan kılsın. E, Kılıçdaroğlu kendisi sanki putperest partinin başında putperestlerin e, adeta gelmiş geçmiş en iyi e, temsilcilerinden değilmiş gibi e, bir de münafıklığa, müşrikliğe başladı. Yani eskiden müşrik de bile denmiyordu. Yani iyi bir şey değil, müşrik ağırdır ama müşriklik içinde çizgi vardır. Yani belli oranda Allah'a inanmak, işte ayetlerine inanmak, e, böyle en azından bunu hissettirmek gerekiyordu. Ya da bu konuda bir çaba olması gerekiyordu. Bu, bu sınıfa dahi uzaktı. Şimdi bu sınıfı da e, bu sınıfta da kolaylıkla görülebilir münafık ve ikiyüzlülük. E, neden? <laughs> Yani hak geldi, batıl zail, zail oldu. E, zaten batıl yıkılmaya, zail olmaya e, mahkumdur ayetini okuyor kendilerine nispet ediliyor hakta. Sizin nereniz hak? Hak nedir desen bitti yani. Hak diye sen kendi kuruntularını, işte parti kurulurken biz gökte indiği sanılan haşa, dogmalar haşa, e, sümme haşa, e, yani bu kadar akıl mahrumu, bu kadar bilgisiz, bu kadar e, şeytanın kolayca avladığı birinin sistemi altı oku belli. Allah'ın indirdiğiyle hükmetme ilkesi yok. E bu Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenin hakla zerre alakası olabilir mi? Yok yani, ancak kendini çeşitli şekillerde aldatacak. Yani A K P tarihin görüp görebileceği en şiddetli, yani ben şahıs üzerinden demiyorum, çizdiği rota üzerinden diyorum. Tarihin görüp görebileceği en şiddetli, en usta, en ileri boyut münafık, müşrik, adeta böyle tarihten dersler ala ala hepsini böyle e, şey gibi, kompozisyonu gibi, hepsini böyle e, temsilcisi gibi tarihin en şiddetli müşrik ve münafık e, münafıklığını üstlendiği gibi C H P'de, C H P'de tarihin en şiddetli, en şiddetli e, putperestliğini e, temsil ediyor. Yani bütün tarihin kompozisyonu bunun için kolaylıkla denilebilir. Bütün tarihin en ustası böyle de oradan e, kendi, kendi kamufle anlamında olsun, e, işte e, şey anlamında olsun, e, bu konuda e, şiddetlilik ileri boyut olsun, Haddini aşmak olsun, zulüm olsun, adaletsizlik olsun, ikiyüzlük olsun, yalan olsun, <laughs> az önce dediğini ekranda ekranda kayıt altında dediğini bile inkar etmek olsun. Yani putperestlikte aşırı derecede bir ileri boyut e, görülmekte. Şimdi bütün bunları konuştuk ama bunun üzerinde subhanallah size bir müjde vereceğim. Yani o kadar zıt kutuplar, o kadar zillet, o kadar e, ağır, yani gerçekten hakkı tanıyan birinin kalbini yakan yollar bunlar. Yani bugün bir de şeye nispet ediliyor yani bu bunun hakka nispet edilmesi işte e, AK Parti'nin, Müslüman onlardan yani biri birbirinden daha iyi olabilir, daha kötü olabilir taraflara. E, ama nihayette cehennemde tek bir kapı yok. Herkese göre bir kapı var tam ahlaka şeyine göre. Bu yüzden de e, sakın Müslümanlar, biz zerre eksiği olmayan dosdoğru Allah'ın bizden e, bize uygun bulduğu yoldan başkasını e, istemiyoruz. Bizim için tek şey burada. Tek kurtuluş bunun içindedir. E, bu yolda Allah bize kusursuz, noksansız bir şekilde öğretmektedir. E, yani Müslüman ben bu, bu zulümle zaten bu kadar e, e, aşırı derecede e, şey bir konuma gelmesinin temelinde bugün sözüm ona Müslümanların e, işte bu bundan bir ya, ne yapalım kötünün içinde e, işte e, şerrin içinde daha az iyi, daha az zararlı olanı seçiyoruz gibi bir saçmalığa başvurmuşlar. La ilahe illallah diyenin canını malını Allah yoluna mutlaka cennet karşısında, cennet kesin bir şekilde Allah'ın ona vaat etmesi doğrultusu satmıştır. Yani ben bir yandan hem Allah'a inanayım hem onun katındaki bitmez kazanca ulaşayım. Bir yandan da münafıklarla, müşriklerle ortamı idare edeyim. İşte ben he kuşatılmanız, elinizin ayağınızın bağlanması, yani gücünüzün olmaması dışında sizin gerçekten hele o kadar rahatlık içerisindeyken, yani evinizde oturduğunuz yerde bu zulme dur diyebilecek kadar kolay, güzel bir fırsatınız varken siz zulümle yarışmıyorsanız, yani kapışmıyorsanız, onu alt etmek için ilimle, bilgiyle en güzel mücadele budur zaten. Yani hikmetle, ilimle, bilgiyle onu eğer bir şey gideriyorsanız cihadın en en güzelini başarmışsınız demektir. Size saldırmalarına, size karşı koymalarına göre de kısas hakkınız saklıdır. Ancak e, e, Bir Müslüman Allah'ın dost doğru, dost doğru buyruğu hakim olana kadar onu Allah'ın kelimetullah'a galip getirmek, üstün getirmek için mücadele etmek ve geldikten sonra da onu korumak için mücadele etmekle mükelleftir kendi kurtuluşu için. Yani senin kaç dakikan var, kaç saatin var, ne kadar varsa Allah sana bugün üzerine ayetler okuyor. Subhanallah, o kadar bilgiler hazırlıyor, bir linkin içerisine yerleştiriyor. Yani bunu alıp paylaşma birkaç saniye. İşte sen yapmıyorsan kusura bakma, kendini ancak aldatırsın. Müslümanlıkmış, bilmem cennetmiş, kurtuluşmuş, bunlarla hiçbir bağın olmadığını, olamayacağını da bil. Bir yerden sonra kendine toparlamazsan. Şimdi bu kadar ağır bir olayın üzerinde Rabbimiz bize bir müjde veriyor. İnşallah onu sizlere ulaştıracağım. Yani bu kadar putperest bir taraf, müşrik, münafık bir taraf, diğer tarafta İslam'a kendini nispet edenlerin keza e, şirk dolu, hak batıl karışık e, yollarının e, hali de yani e, sevinecek bir tarafı yok. Onlar da çok rezil bir durumdalar. İnşallah bu durum toparlanacak. Nasıl toparlanacak? Rabbimiz kalpleri bilir. Tekrar tekrar fırsat vermeye devam eder. Gerçekten kişi bir kişiye duayı haram edecek boyutta kulağını, e, gözüne perde, işte kalbine mühür basacak kadar e, bir kişiden nefret etmediyse onun e, bir zaman sonra gerçeği bulması, kalbinin yumuşaması inşallah mümkün olacaktır ki o dünyada bir sürü olay gelişmeye devam ediyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligat. Vettakullah innallaha habirun bima ta'malun. Ve la tekunu kellezine nesullaha fensahum enfusahum. Ulaike humul fasiqun. La yestevi ashabun nari ve ashabul cenneh. Ashabul cenneti humul faizun. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Ey iman edenler! Allah'tan korkun, kişi yarın için ne hazırladığını baksın. Allah'tan korkun, Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Burayı hızlıca geçeceğim, asıl müjdeye geleceğim ama Allah'ımızı tekrar hatırlayalım. Biz kimin ne uğruna mücadele ediyoruz? Biz neyiz? Kimiz? Güç kimin? Kudret kimin? Başarı kimin? Bunu iyice tekrardan hatırlayalım. Haddimizi bilelim. Bize gelen nurun anlamını tekrar tekrar düşünelim. İnşallah o müjdede bunun doğrultusunda inşallah açılacak. Ve olmayın Allah'ı unutturan, kendisine, Allah'ın kendisine kendisini unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte onlar fasık yoldan çıkanlardır. Allah'ı unutuyorsun. Yani Allah'ı unutmak demek Allah'ı hatırladım işte bir şekilde Allah'ı hayatında hatırlamıyorsan, taşımıyorsan, emirlerini, buyruklarını, dostları, kitabın hudut, nur, rahmet olan kitabın hudut bilmiyorsan Allah'ı hatırlamıyorsun demektir. Fasıksın, yoldan çıkan, e, kendini kıyandan başkası değilsin. Cennet ashabı, bak ateş ashabı ile cennet ashabı bir olmaz. Cennet ashabı var ya, yalnız kurtuluşa erenler sadece onlardır. Onlar da Allah'ı hayatlarına bütünle taşıyanlardır. Şayet biz bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirseydik Allah'ın korkusu da paramparça, saygısından paramparça olurdu. Yani Allah'ın bu kadar açık hükümleri, siz ne yapıyorsunuz? Nereye? Ne yapıyorsunuz yani? Bu kadar büyük bir nimet, açık nimeti neye hak geldiyse hak bunun içindedir. Bunu siz, sen hudut bilmiyorsan yalancının yalancısısın. Zalimin zalimisin. Batılın batılısın. Aşağılının en aşağı halisin. Hak burada. Başka hak mı var? Apaçık bir şekilde yeteri kadar bilgi belgeyle ortada. Ee, işte bunlar misaller, insanlar düşünsünler diye, tefekkür etsinler diye veririz. O Allah ki onun dışında ilah olmaz. Bilen, görünen, görünmeyen de bilen Rahman, Rahim'dir. Huvallahu lezî la ilahe illâhu el melikul kuddusus selamul müminul müheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ yusebbihu lehu mâ fissemâvâti vel ard ve huvel azizul hakim. O Allah her şey görünen görünmeyeni bilen, e, Rahman Rahim'dir, acıyandır, gerçekten lütfu rahmeti çok olandır. O onun dışında ilah olmaz. Mülkün sahibidir. Mülkte başarı kendinize sakın nispet etmeyin. Kuddüs eksikliği yoktur. Hiçbir eksiği yoktur. Esenlik, selam veren, kalbi ferahlatan odur. Emniyet veren, güvende kılan odur. Koruyan, mutlak galip, dilediğini yapan, çok yüce büyüklükte eşi olmayan odur. Münezzehtir Allah ortak koşan o kendine. Allah'ın ortak, Allah o ortak koşanların zannettiğinden yücedir. Eğer Allah'ın indirdiğini Hüküm etmiyorsanız siz Allah'a kendi eş koşan, Allah'ın uzak olduğu müşriklersiniz. Zannettiğinizden çok uzaktır Allah. O Allah yaratan, var eden, suret veren en güzel isimler odur. O yaratıyorsa onun hükümleri geçerli olacak. O en iyisini bilir. Yahu şeriat Allah, şer ne varsa at. Bundan daha hayırlı güzel bir şey var mı? Tesbih eder göklerdeki ve yerdeki e, şeyler onu tesbih eder. Aziz her şeyin üzerinde mutlak galip ve o her şeyi elbette hikmetle yapandır. Subhanallah. Allah bize şimdi inşallah e, Asa asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum meveddeh. Vallahu kadir. Vallahu kadir. Vallahu gafurur rahim. Bak, Allah aranızda e, ve arasında düşmanlık yaptığınız o kimse arasında e, bir sevgi kılması umulur. Bir sevgi kılması, düşmanlık yaptığınız o kimse arasında umulur. Allah kadirdir. Subhanallah, şimdi Ege'de bir olay gerçekleşti. Allah dilemese hiç kimse bir şey yapamaz. Bak, Allah dilemese, Allah ancak dilemesiyle olur. Her şey kuşatan odur. Bakın, bugün işte bir sürü yerden mesajlar geldi. Sen daha hala belki yaka paça birbirine girdiğin ülke yanındaki Yunanistan'da işte ne lazımsa ben gelirim. Öte taraftan işte bir bakıyorsun subhanallah böyle tamamen zıtlaştığın ülkelerin böyle bir olay gerçekleşti, kadir olan Allah ve nice yerden durum bambaşka bir e, bir e, olaya dönüştü, bambaşka bir seyir aldı. İşte bu da bizim ülkemizde de bugün aşırı derecede putperestler, bir tarafta müşrik münafıklar, İnşallah dosdoğru Allah'ın risaletini işte açıklayan Resulünü artık tanıyan, bunun üzerinde istikameti takip edecek, dost doğrudan başkasını istemeyen, İnşallah Rabbimiz bütün temizleri bu çizgide kavuşturacaktır, kadirdir. Ama siz samimi olursanız, siz dürüst olursanız, dürüstlük ancak kendine kişi yapar. Eğer samimi olur, dürüst olur, gerçekten e, hep kendi iyiliğiniz, en başta olmak üzere insanların iyiliğini isterseniz Allah'ın bizim için seçtiği en doğru rahmet, nuru, hidayet, kurtuluş inşallah ki e, formüllerini Rabbimiz bize öğretiyor, önümüze koyuyor. Biz bunu takip edeceğiz ve bağışlayan Allah gerçekten bağışlayan, acıyandır. Sen iyi olursan ne kadar ileri boyutta git, küfürde, e, münafıklıkta, putperestlikte ne kadar ileri gitmiş olursan ol, Allah gerçekten sen dürüstsen, gerçekten sende bir iyilik bulursa seni, sana nimetini açması, hidayetini kalbine doğurması uzak değildir. Allah kadirdir. Umulur bizim düşmanlık yaptığımız hem içeride hem dışarıdaki temiz, gerçekten samimi olan. Yani bugün C H P, A K P ne kadar Şahsen ikisiyle de uzağım ama oradan öğüt alacak, halini düzelteceklerle zaten kardeş olmayı gönüller ister. Yani e, bu yüzden de yani bugün deprem bir sürü insanlar işte e, acıları ortak paylaşıyorlar, yardım birbirine yardım konusunda koşuyorlar. Yani bir şer oluyor, içinde nice hayırlar var. Bu yüzden e, biz hayır e, biz kendimiz hayırlı olalım, dürüst olalım ki şerlerin içinde de hayırlar bize ulaşsın. İnşallah Rabbimiz hayrını bize, nimetini arttırsın. Şey, hayrın içinde şer de ancak kalbi fesat dolu yalancılara ulaşır. Yani hayır, olay büyük bir hayırdır ama onun içinde üzüntü e, ancak şer ulaşır o kişiye. Bu yüzden kim hayır üzere ise, gerçekten Allah'ın razı olduğu yolu hak odur işte, takip ederse ona her yerde hayır ulaşır. İşte kazananlar onlardır. Allah'ın vaadi haktır. Apaçık anlatan Resulullah'ın kendisinin bu Rabbimizin bize rahmet etmesi.